İyi günler arkadaşlar, BigPyro Gaming'desiniz. Karşınızda Burak var ve Heroes of Storm'a kaldığımız yerden devam ediyoruz demiyorum. Çünkü bu bir seri değil.
<laughs>
Fail bir giriş oldu, toparlayayım dedim. Aynı tayfa, aynı takım.
Abi ortada çok büyük kalmadın mı?
<laughs> Hammer'sın sen. Büyük büyük düşün, büyük yap.
Tabii.
Vuruşların tabi.
on K'da bir hero açacağım bakalım. Düşünüyorum neler açsam diye.
Ben on K biriktirip şey açacağım ya. Ee, Nova.
No.
Hı hı.
Güzel ya bayağı Nova. Öğrenince adam solu kaldırmıyor.
Da sandığın kadar O P değil.
Efendim?
Sandığın kadar O P değil.
Bence sandığım kadar O P.
Hayır, Salih Hocam kendisi söyledi hani. Çünkü bay Nova'sı on level olmamıştır da altı yedi level falan vardı onun.
Abi efsane ya. Çok böyle sürekli görünmez oluyor.
Tamam da ilk vuruşları kritik olan. Ondan sonra vuramıyorsun adamlara.
Ya Q ile vuruyorsun ya, o efsane oluyor.
Hı hı.
Nova ile kill alamazsan hiçbir şey yapamıyorsun.
Heh, aynen öyle abi.
Çok moral bozucu oluyor sonra.
Hı hı. Zeratul da aynı şekilde.
Yani takımın öndeyse iyisin gibi düşün.
Evet.
Yani e, gankları yapman lazım.
Beni kı- beni kışkırtmayın.
<laughs>
Ama kill de alabilirsen, iyi oynayabilirsen de takımı taşırsın yani.
Butcher'a paramı biriktirsem diye düşünmeye başladım şu anda.
<laughs> Neden?
Butcher a- sağlam bir hero çünkü. Hani.
Butcher mı?
Hı hı.
Geçen Switch oynadım. Switch mi? Öyle bir şeydi adı.
Hı hı. Birlikte oynadık işte dün.
Stitch ha. Güzel çekmiştim ama değil mi?
Aa, Hook'un iyiydi ya senin. Abi adama sırf öldürmek için adamın yanına girdim. Gıdım canım vardı. Gitti işini aldı, öldüm boş boş.
<laughs>
Gıcık. Neyse. Tabii yine iki dakika geçti bekleme süresi.
Bakayım. Ölçtün mü Burak?
yüz yirmi sekiz saniye yazıyordu.
Biliyorum, ben de aynısını söylemiştim geçen şeyde.
Ölçtüm.
Biliyorum. Önemli değil.
Can, ben şu anda Hero League'e girebiliyor muyum?
sekiz.
Ee, Hero League'e girebiliyorsun galiba.
Ya,
Evet.
Ama on tane hero'm olması lazım.
ha on tane hero'n yoksa gelemiyorsun abi.
Hı. Bedavalar sayılmıyor tabii.
Eh, bedavalar sayılmıyor.
Saçma bir soru olacak ama.
Aa, Battlefield of Eternity.
Burası güzel ya. Burada kendimi sabitleyebilirim arkada.
Sabitleyemezsin abi.
Yok kanka şey, siz şimdi T F girdiniz de ben de arka tarafta boss'a sürekli tarayabilirim yani. Immortals'a.
İnş canım ya.
Aynen. İlk defa oynayacağım için.
Az önce ilk az önce ilk oynadığımda bu haritada aynı şeyi denedim. Sana bir adam takarsa çok kötü oluyor ama. <laughs> Sürekli senaryo benim.
Hah işte.
Assassinleri var mı bir bakalım mı?
Ya bizim olay bizim olayımız şu abi. Seni koruruz. Seni korursak oyunu alırız abi.
O zaman beni koruyun, ne diyeyim.
Nope. Surgeon Hammer, Arthas, Jaina, Rengar, Kael'thas.
Prepare yourselves for battle.
Yok yok, güzel.
Support var mı karşıda?
Have you readied yourself for the hunt?
Support Rengar var sadece.
Are you kidding me?
Hmm, trait'i var yüzde on.
Abi tek kaldım.
Benim Q ne böyle? Kendini mi sabitliyor Q?
Ha, Q sabitliyor kendini. Sabitlediğin zaman şey splash damage atıyorsun.
The battle begins in ten seconds.
Hani patlıyor daha doğrusu.
Ben çoklu olan yere gideyim mi daha iyi olur.
Abi nerede çokluk?
Five, four, three, two, one.
Kaçmak için de Z'yi kullan.
Geldim can.
Let the battle
O şeyde.
Yalnız e, Saylor'u da ben senin yanına gönderdim.
begin.
Yine bu sefer saçma bir durum oldu.
<laughs>
<laughs> Hayır, E'si kendini sabitliyor.
Ha E sabitliyor. Q'su değil. Abi hatırlamıyorum. Uzun zamandır oynamıyorum onu.
Q'su ne?
Vay canım.
Damage ve slow atıyormuş.
A- abi kaçalım biz <laughs> bence.
Yalnız şu anda karşımızda Jaina ve Kael'thas var. İkisi de en fazla damage yapan hero'lar ya.
Ay,
Evet.
Çok.
sıkıntı. Hop Hammer kitlemiş kendini. Nice.
I love exploring.
Of, oha çok vurdular.
Evet abi işte o ikisi kombosunu bir yapacak bize. <laughs> Birazdan tek yiyebiliriz yani.
G G.
Ben bu kadar vuracaklarını tahmin etmiyordum.
Etmen lazım bebişim. Abi Hammer'a girsek. Hop manam bitti. Sürekli can basıyorum size çünkü. Geldim. Selam.
Take heed. I will arrive soon, and the demon is close behind.
Abi tamamdır, fazla hasar almayalım artık. Aşağı inmeye hazırlanalım.
I love exploring.
Girmeye gerek yok bence şu anda.
I shall purge your evil from this land, demon.
Abi bana pusmuşlar direkt ya, beni bekliyorlar.
Çıkın abi yukarı direkt.
Z'ine geliyor.
Abi ben nereye doğru sabitleyeyim kendimi?
Şöyle duvarların birinin arkasına şuraya falan geç.
Şuraya falan sabitleyebilirsin, bilmiyorum. Hop E T C öldü abi. Geçmiş olsun.
It is time for a change in strategy.
Tamam, ben sabitledim kendimi rahat.
Hop stun kötü yedim be can.
Hı.
Hayırlısı ya.
Mana konusunda Allah sıkıntım var. Haberiniz ola. Ben kaçmam.
Ve Surgeon Temmer'ın dramını yaşadın, anladın değil mi o çaresizliği kaçamadım.
<laughs> Çok çok kötüydü.
Bu arada Z'ye basınca hızlanıyor, fark ettin değil mi onu?
Hayır.
O Z'nin özelliği şu, hani bir bineğin yok senin ama belli bir süre hızlanıyorsun, kırk beş saniyede cooldown olması lazım.
Yani o tek kaçış skill'in o gibi bir şey. Bir de onları geriye iten bir skill'in var.
Aynen.
Abi yirmi saniye, ben beş dakika.
Bizimkileri koruyalım.
Oho.
Vay canlar. Ne yapıyorsunuz burada?
Çok kötü yakalandılar.
iki. Hue hue hue.
Bu sefer güzel şey.
Tamamdır, bizim karşı şeye girsek rahat hallederiz işi. Ops. Yedim sana arasına kaçayım dedim. Kaçamadım.
Immortal'ı alabilsek yeter. T F'yi kaçalım.
Tamamdır. Da ben öldüm.
Abi dur, sabitlemeyi unut.
Abi toplayın şunları.
Victory through righteousness.
Tamam.
Neyse diğer glob kalsın.
<laughs> Kurtardık.
<laughs> Surgeon Temur ya.
Abi ya yine öleceğim fuck.
A little
Aşağı geliyor bu arada bizim şey.
It's gonna be great.
Sevgili arkadaşımız.
To me, mortal, I march for
Tamamdır abi, aşağı koşalım.
Ne aşağı koşması, öldüm ben.
hell's gates.
Tamam sen base at, oradan sonra koş.
Choose a talent.
Vam...
B'ye basmayı tercih etmiyorsun değil mi?
Hayır. Vampiri assault'ı mı şey yapsan acaba, focused attack diyor bir de.
Bilmiyorum.
Ya focus attack diyelim ya. Şimdi can doldurmaya gerek yok.
Abi benim burada can basabileceğim <laughs> kimse yokmuş, şimdi fark ettim. Girin abi direkt şu elemana.
Ben gelince olacak Burak. <laughs>
Siz, siz. Sana focus atacaklar çünkü sağlam focus atacaklar.
I love exploring.
O bizim boss'u öttürdüler ya.
Abi öldürecekler zaten.
Ben gelip de pozisyon alacağım da. Hı.
Aynen oğlum, sen o poponu kaldıracaksın da. Hı, mantıklı, tamam.
Tamam ben fokuslandım şeye.
Arthas'a vur abi. Veltano'ya işte.
Hell have no place here.
Nice. Karşıdaki Hammer'da fokuslandı, direkt girebiliriz abi. Kafa atabiliriz.
Nice heel, baby.
Şu anda hero'larının gücüyle oynuyorlar ya.
Ay tuttu.
Ultilerimiz açınca bence canlarını yakarız.
Bayağı yakacağız canlarını.
Oo.
Tamam ben fokuslandım ona, aldık diyeceğim, alamadık ya.
Aldık aldık. Ya almasak bile adam şey bitti zaten, mermisi bitti.
Şu aşağıdaki camp'i kontrollü bir şekilde alsak güzel olur abi.
Olabilir. Geldim.
Canlarımız da az.
Hı hı.
Ultim gelsin öyle iyi olacak ya.
Tamam sen fok girme girme. Ya kurulma daha doğrusu.
Tamamdır, bu herifler burada uğraşa dursun. Yukarıdaki bizim şurayı alabiliriz. Heh.
Yok ama bu sefer kapıyı şey ederiz burada.
Tamam abi. Girelim, sen kal istiyorsan <laughs> burada ya. Hızla kalma, vazgeçtim.
Yok ben sabitledim mi kendimi benim ecelim gelir yani.
Direkt ecelin geliyor abi, vazgeçtim o yüzden.
Are you ready, heroes? We approach your position.
Tamamdır, zaten şeyler geliyor.
Alırız şimdi orayı ya.
Biz meleğin tarafındayız değil mi şu anda?
Hı hı.
Hı.
I will deliver this realm from your corruption, hell.
Dediğin gibi. Bu sefer de böyle olsun.
Sabitleyince daha çok vuruyor değil mi?
Hı. Ve alana vuruş, alan vuruyor.
Ya ama ben oraya geleceğim, bir dakika kendimi sabitlemem lazım.
And
Hop abi. Abi bir dursan.
Oo.
quad kill.
Of.
Nice. Quad attık.
Very nice hem de.
<laughs> Very very nice. Tamamdır, sen gel şimdi buraya.
Ne haber?
Misafirimiz var.
Vay canım. Tamamdır, sağlam vurdun sen ona zaten. Ona vur istiyorsan. Totem gitsin adamın.
I must find another way.
Yalnız doğdular. Bir sonraki T F'ye hazır olmamız
Sıkıntı yok.
Var.
lazım.
Ben düzgün bir yere şey edersem.
Karşı tarafa koşacağız zaten.
This is gonna be great.
Aslanım kafama.
Abi beni burada biri yakaladı ama.
Aa işte. Hani sıkıntı yoktu.
Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Ulan ya ya.
Oo güzel yere şey ettim bu sefer.
Aa, aynen hacı. Sağlam durdun. Tamam abi, şunu da alalım biz bir araya. Stunları yemedik mi sorun yok.
Ay çok yanlış yerdeyim. Evet.
İşte ta sağlam yedin stun'ı bu sefer.
This is daring.
Tamam ben yine doğru yere koydum kendimi.
Nice, Hammer öldü. Tamamdır abi, vur direkt şeye.
Double kill.
Ay, abi öldüm. Stun öl.
<laughs> Direkt lök diye ortana attı abi ikinci kez.
Abi yeter artık, ölmemem lazım. Oha.
Tamam abi kurt çık. Abi yok, benim canım daha az olduğu için zaten sana heal de atamazdım orada.
Hadi.
Kaç.
Heh, oldu.
Aldık çık.
Tamam, fazla öldü ama aldık. Abi al globu al.
Our glory radiates through this land.
Regen globları al. Ertuğrul abi diğer tarafta da var bir tane.
Choose.
Arkanda tam.
Oo Veltano ikimizi de öldürdü.
Kaçtı ya.
Evet.
Alsaydın kurtulmuştuk. <laughs> Kurtulmuşsun daha doğrusu.
Benim hasarım az kaldı ya.
Görmedim onu ya, aldım sandım, içindeydim.
There is no place
Yok, iki tane var abi. Her seferinde iki tane düşüyor. Şimdi fark ettim.
my gaze.
Bizim adamın şimdi iki canı var değil mi bizim boss'un?
Hı hı.
Ya ben Z'yi kullanmayı unuttum.
Ya daha doğrusu hani zırh veya ne bileyim kalkan artı şey diyebilirsin. Annem bakar mısın?
Oh benim ultim ne öyle?
Senin ulti neymiş öyle? Patlatma mı?
Yok diğeri.
Diğerini hatırlamıyorum gerçi.
Bu çok uzun Jinx ultisi gibi.
Ha işte o diyorum. Patlatma dediğim.
Onu geliştirince ardı ardına belli aralıklarla geçiyor sanırım.
Açıklayamıyorum ben biliyorsun. Ha aynen. Onun şeyi var. Talent'ı var. O senin belirlediğin doğrultuda ara ara geliyor bombalardan. Fazla O P oluyor o zaman. <laughs>
İçlerinden mi geçti?
Bilemiyorum.
Hat.
Falstad bir ulti at zaten o ara. Gel ben sizi yaşatırım burada.
I am renewed.
Lol. Tamam abi kur, kalk artık.
Evet, bunu bekliyordum.
Hop ulti. Zeki Emir.
Of iyi koydum ha.
Sağlam. Tamamdır abi kalkabilirsin artık, kaçalım.
Camp alalım isterseniz yukarıdakini yavaş yavaş.
Tamamdır. Şunu alalım. Şunu alabiliriz.
Geliyorlar.
Alamayız alamayız, çık orada.
Alamayız, vazgeçtim dediğin gibi. Tamam abi gelin artı sal. Dört kişiler. Ee, ee, yemedi. Vurabiliyorsan vur oraya diyeceğim de vuramazsın.
Totem olsa
Yok.
İşte. Şunlar patlayacak popomuzda. Yapacak bir şey yok ona.
Allah. Yapmak için dedim mi?
Abi Falstad o tarafa gidemediğim için heal'layamadım senin canım ya.
Yok.
güzel yerdeyim.
Double kill. Triple kill.
Tamam abi adam biliyor zaten.
Quad kill.
Hammer mı kaçtı sadece?
Camp de bize kal.
Yok, Hammer da öldü.
<laughs> Bize kaldı. Bayağı çaldık. Yukarı çıkabiliriz istiyorsanız. Ya da vazgeçtim.
We immortals shall return before long.
Ha burada mıydı o? Abi biraz geride kurun. Ha.
Abi.
O çok çok kombolarını yaptılar sonra.
Oo. Oh ben de attım ultiyi.
Sen, sen eridin abi orada. Zaten benim ultim yok. Sıkıntı şurada.
Ultiyi attım ben ya. En azından ölmeden önce.
Hı hı. Yok can basamadım ben işte.
Servants in hell will cower before me.
Abi Immortal'lar. Geç çekebiliriz bence artık.
Your spirit is strong.
Abi Falstad çok güzel vuruyor ya.
Aynen.
Bak ben yine Z'yi unuttum ya. Ben Z'yi unutuyorum.
Al işte.
<laughs> Aa Z'yi basabiliyormuşum, tamam.
<laughs>
İki kere arda arda basabiliyorum Z'yi.
Yok iki kere değil.
Gelecekler bence.
Be warned, allies.
Bayağı iki kere bastım.
Ya da ortada şimdi bir T F
I move to new ground.
Yine bir T F döner ortada.
onu.
Vay gözün <laughs> yerim seni. <laughs> İyi tuttu E T C. Stun'ı kötü yedin ya.
O çok kötü stun yedim. Oh.
Oo.
Oy.
We stand victorious.
Tamamdır, aşağı.
Bizimki yine öttü.
Burada dost dost şampiyonlar da seni blokluyor ya.
Hı hı.
Kaçamadım.
<laughs> Sıkıntı oldu. Ben de heal atama... Ya ulti basmam gerektiğini düşünmedim. Onda kaldın arada.
I will cleanse this land from your corruption, Hellspawn.
Bu arada bizim bu Immortal abi hangi tarafta daha az yer patlatılmışsa o tarafa doğru gidiyor.
E T C bunları şey ederse ben yine atacağım ultiyi.
Ee, E T C daha yeni yaptı abi ultisini. Yok daha fazlayla tamam.
Ultiyi beklet.
Abi sen ne yapıyorsun?
Girelim bence.
Abi girelim de benim manam yok.
Double.
Definitely low on
Choose a talent.
Regen Globe falan düşse bir
exploring.
çok güzel hayra geçecek de. Hop ulti. Şunu ben bir yiyeyim. Tamamdır.
O bende. Evet.
Ay, pasif.
Abi on dört dakika.
<laughs> Dakika on dört cidden. Öl ama bit bitmez. Hop ben öldüm. <laughs> Stun attı, öldüm.
Your killing spree is over.
Çok güzel alan şeyleri var. Kullanabilseler
Aynen bak bizim E T C bir iki üç tanesini tutuyor direkt. Gitti. Alırsınız bence ya. Kim doğdu?
on dört dakikayı geçirmeyelim.
Arthas'la Kael'thas doğdular, haberin olsun. Bence de kaç.
siege camp'leri alabiliriz aslında.
Aynen siz camp'lere toplayabiliriz şu anda.
Yavaşlatacağım onları şimdi.
Öldün abi.
Oo çok.
Oo.
Combo attılar.
Ulti attı değil mi o şey?
Ha, X de ulti attı.
Abi ayıp ama ya.
<laughs>
Yalnız en çok kill bende var, görüyor musun?
Burak biz şurayı alalım istiyorsun.
Alalım abi.
Well done.
En çok damage'i de ben vermişim ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne damage'i? Siege mi hero mu?
Yourselves, I will reach your position shortly.
Siege.
Olabilir abi. Siege damage vermen lazım zaten senin.
Hero damage'de de ikinciyim galiba. Evet.
Olabilir.
Yine fazla canı basamamışım millete ya.
Siege damage ne oluyor?
Minyonlara falan ya hero dışı yaratıklara verdiğin hasar.
Ha.
Ya da direkt karşı takıma da olabilir.
Tamam.
Binalar da oluyor. Yani sen her türlü avantajlısın.
He?
Sergeant.
Ya daha doğrusu düşman şeylerine, bu şeyler sayılmıyor.
There is escaping my justice.
Ee, kamplar sayılmıyor.
Hmm. Immortals'a gidelim hemen.
Immortal'lara yardıralım abi.
Abi, o Falstad ne yaptı öyle?
Aa, içinde kaldım ya. Adamların içinde.
Aa, o Falstad kötü öldüm be abi. İdris'in ultisi yok değil mi?
Abi buraya şey demem ben.
Tamam abi, ulti açtım. Ee, yaşayamazsın.
Aa, ölüyorum. Aptal ateşli şeyini çıkartmış ya.
Uf!
Triple kill.
Güzel ulti attım ve sevdim ben onu.
Zı zı hı hı hı. Şuna bak.
Al.
Quad kill.
<laughs>
Mega.
Benim aktif skill iyiymiş ya.
Killing. Enemy team dominated.
Bunu sana atmasaydım daha olabilirmiş, şimdi fark ettim.
I must take up a new position.
Şu görünüş çok güzel ya ortada savaşmalar.
Bayağı hoş olmuş.
Epiklik katıyor ya.
Our enemy has destroyed a fort.
Oyun zaten epik, iyice epik oluyor. Ve doğ doğuyorlar şu anda, haberiniz olsun.
Evet. Yetişemezler çünkü base'leri de zor durumda.
Ha, yok, yetişemezler zaten. Ha, harbiden base'lere bayağı girdik. Ha, gerçi doğru, alttaki camp almıştık.
Abi ya.
Hop tamamdır, globları aldık bu sefer.
Of. Abi çok korktum ha.
Bring order to this realm.
<laughs> Hile yapıyorlar hocam.
Abi.
Şey gibi oldu. Rise of Nations'daki cheat nuke olayı gibi bir şey oldu. Bunu yazıyorsun, direkt nükleer bomba atıyor abi oraya.
<laughs>
Evet.
The heavens shall triumph this day.
<laughs> Tepesine bindi Ertuğrul abi.
I'm ready to continue the hunt.
Bu sefer on yedi dakikayı şey ettik ya.
Ya daha uzun olsun, daha fazla X P gelsin abi.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Bir dakika düzgün yere şey diyeyim.
Tamam.
Tamam burası düzgün oluyor.
Destroyed.
Hop glob aldım. Abi tamam, düzgün yere aldım da geride kaldı yine.
Abi çok ittiriyoruz çünkü.
Tamam. Ultiyi boşa attı, güzel.
Sırf mayın almış ya.
Harbiden sırf mayın basıyor herif.
Oo çok kötü ya.
Abi. İlk önce ulti basacaktım orada. Hayırlısı ya.
Ah.
Abi yine iki, iki buçuk level fark var.
Victory
Sega Sergeant iyiymiş de.
Nice. Kaçı şey sıkıntı ya.
Ne bileyim pek sevmedim. Benlik bir hero değil.
<laughs>
Ben ultisi patlıyor sandım, hepsinin içinden geçiyor. Çok moralimi bozdu. <laughs>
Evet, Diablo görevim de bitti sonunda.
Benimki de bitti ve güzel. Ee, neyse.
E T G iyi mi ya?
E T C iyidir. Lan o da biraz zor. Hani hoşuna gitmeyebilir. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Easy diyor.
Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve bay bay.